C730 Speed arkadaşlar. Pardon, 730 yani 703 Speed. Gaming mouse kullanırken dikkat etmesi gereken 5 şey.
ASMR. Vidala da
Gel bunu göreceksin. Ben büyük bardak içmem.
Ben küçük bardak içerim.
Abi. <laughs> Yeter. Daha kaç kutu sökeceksin amına? Aa, ne lan bu? Birader yar yar bitmiyor. Arkadaşlar. Heh, mouse'a ulaştık sonunda.
700 yeni model.
Ölmüş bu scroll yok. Knockout. Abi yüzüğü çıkaralım. Bir gün çizdim ne öyle birininkini. Ana bir korktum ama. Evet arkadaşlar, mouse'un iki vidası var. İki vidasını söküyoruz. Sonra şöyle kakıyoruz. Bakıyoruz ki arkada iki vida daha var. Şöyle yanda arkadaşlar. Toplarken güzel yapıştırın, yoksa oynarken takılır. Her alet bu kadar nasıl pis olabiliyor birader? Kendi yerlerini bir görsen. Erol sen benim ahlakımı bozuyorsun ya. Ben Mehmet abi şikayet edeceğim seni.
Bayağı düzenli.
Yahu neyim ben, usta falan mıyım usta?
Ama abi sol hiç basmıyor.
Şimdi nasıl sökeceğiz kanka? Bu soketi, bak bu soket oyna. Şunu aşağı bastın kitle bu, yukarı çektin açar. Bu kilitliyken çekersen bunu kıra atarsın. Çöp olur. Buldum.
Neredeymiş?
Şurada. Selamünaleyküm. İçerideyiz abi.
İçerideyiz abi.
<laughs> İçerideyiz abi. Selamünaleyküm. Of. Sen boş ver. Sen şey hatırlamıyor musun? Kral Puf var. <laughs> Kral Brawl Stars var.
Hmm.
Bunu ilk aldığımdaki bez o. Anam.
Ay kara.
HD oldu ne etraf.
<laughs> Bulmaz.
Dur. Ses farkına bak lan.
Sen neyle?
Adamlar soft olsun diye aşağıya minicik yay koymuşlar. Vay anasını lan. Bunu niye düşünürsünüz birader ya? Arkadaşlar 55 saniyede Logitech G703 tamiri.